Arkadaşlar herkese merhabalar. Samsun Havza ilçesinde Samsun Havza ilçesinde şu anda köpek festivali var. Gel, gel. Festivaldeyiz arkadaşlar. Gel oğlum, gel, gel. Bugün tüm Türkiye'den herkes arkadaşlar kendi yetiştirdikleri çoban köpeklerinden kangallara, kangallardan Karadeniz dağ köpeklerine, akbaşlara. Her anda ortalık karışabilir. Onu da söyleyeyim. Her an her şeye hazırlıklı olun arkadaşlar. Şu an festivalin başlamasına bir saat var. Köpeklerin kayıtları oluyor şu anda. Buradaki tüm köpekler arkadaşlar kayıtlı. Yarışmaya girecekler. Jüri olarak da Federasyon Başkanı Akın abi, Serbülent abi, onların jürileriyle birlikte birinciler belirlenecek ve ben de bunları sizlere seri halinde atacağım arkadaşlar.
Nasıl babasının oğulları?
Aferin. Aferin.
Bu Atlas. Bu bunun oğlu, bu onun oğlu.
Tamam abi. Serbülent abiyle birlikte geldik. O da burada çekimde arkadaşlar.
Merhaba Ercan.
Abi kolay gelsin.
Aferin oğlum, aferin, aferin.
Nasıl sekiz aylık? Gelişimi iyi mi hocam?
Ne haber yakışıklı?
İyi hocam, siz ne yapıyorsunuz?
İyi. Güzel güzel maşallah.
Bak biri de akbaş attı.
He, çok güzel. Kaç ay şimdi bu, sekiz aylık mı?
Bu sekiz aylık, bu da sekiz aylık.
O da sekiz aylık.
Babası iki buçuk yaşında.
Bu ufaklık
Bu üç yaşında dişi.
üç yaşında dişi.
Hı hı. Abi Engin nerede?
Engin gelecek ya. Bu hangisinin bu?
Bu Samsun'un oğlu.
Samsun'un oğlum bu.
Ha, şu da Samsun'un oğlu öndeki.
Şu da.
Hı hı. Bu Samsun'un kızı oluyor. Bu da torunlar oluyor.
Maşallah. Maşallah. Nasıl, yoruldun mu?
Şey genel kalınlaşmış.
<laughs> Ya öyle. <laughs> Kol antrenmanı yapıyorsunuz işte. Aferin oğlum. Arkadaşlar çok ciddi bir yoğun talep var. Onu söyleyeyim. Şöyle bir bakalım. Daha bugün bol bol videolar çekeriz. Bunlar her zaman yakalayamayacağımız görüntüler. Kolay gelsin.
Abi hoş geldin.
Ne haber?
İyi abi.
<laughs> İyi, iyi, iyi. Maşallah.
Nerede Mehmet abi?
Son, Burak şimdi geliyor biraz. Biraz da. İyi, sonunda sonunda şey yapmışsın. Dengeyi bulmuşsun. Kolay gelsin paşam.
Sağ ol Ercan Bey, hoş geldiniz.
Can. Arkadaşlar Fehmi de bu işlere gönül vermiş. Kardeşimiz yıllardır doğdu doğalı.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Elinden Türkiye'nin tüm şampiyonları çıktı değil mi Fehmi?
Allah razı olsun. Aşağı yukarı. İyi köpekler geldi geçti.
Maşallah maşallah kardeşim benim. Evet arkadaşlar. Bütün aslan parçaları. Aferin oğlum. Allah. Allah. Aferin oğlum. Aferin. Kaç aylık?
Abi bu üç yaşında.
üç yaşında. Hangi kategoride girecek?
Bakacağız.
Ercan hocam. Geçen seni aradım. Telefonu kapalıydı.
Evet. Kamera.
Yavruları, yavruların muhabbetinden dolayı.
Anladım.
Kafkas köpeklerin yavruları vardı ya peşinde.
Evet.
Bayağı çek yani. O senin yavrular vardı.
<laughs>
Kafkas köpeği vardı ya bir tane. Peşinde yavru vardı. Ne böyle arabaları getirdi.
Oğlum şey yaparız, konuşuruz.
Semih!
Buna, buna dikkat et ha. Vallahi. Oğlum kaç yaşında?
Bu mu? üç yaşında.
üç yaşında maşallah.
Duman adı Duman.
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 Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur Duman dur. Aferin oğlum.
Muhammed şöyle dur fotoğrafa bak.
Haydi. Onlar kardeş mi?
Abla abi.
Abla abi. Maşallah. Bu adamcı arkadaşlar, adamcı.
Allah rahat dur.
Hayvanı germeyin, hayvanı germeyin. Arkadaşlar her tarafta köpekler var. Her taraf. Gel.
Ercan abi ne yapıyorsun?
Kardeşim ne haber? İyi ya. Dedik bütün hayvanları çekelim teker teker.
Ee, Mehmet abi geldi mi?
Geldi, geliyor birazdan.
Getiriyor mu?
Aha getirdi, o da getirdi.
Ne?
Kangal getirdi, Karadeniz dağ köpeği getirdi diye biliyorum.
He abi.
Ama tam detaylı bilmiyorum.
Ne abi hiç inmiyor Samsun'a gelmiyor.
Ha? Yo geliyorum, geliyorum. Geliyorum, çalışıyorum aynen, size şey yapamıyorum. Gece gündüz koşturmaya devam ya. Öpüyorum seni, şunları çekin.
Murat abi de çağırsaydın ya.
Ha?
At çiftliğinde mi duruyor bu?
Ya o burada yapamaz. Yapamaz burada. Gel oğlum, gel, gel. Gel, gel, gel oğlum, gel, gel. Aferin oğlum, aferin, aferin.
Ercan Bey hoş geldiniz.
Serdar Bey merhaba, herkese bir selamını alalım.
Merhaba herkese. E, kamyon dolusu sevgiler saygılar.
Evet, evet, bu ortam, bu ortam öyle Türkiye'de nadir görülebilecek ortamlardan bir tanesi gerçekten.
Kesinlikle.
Bu kadar köpeği bir arada görmek zor.
Çok zor. Hem de kalabalık.
Evet.
Köpek besleyen diye bizden onları getiriyor ya.
Evet arkadaşlar, yukarılardan da şunlar, şunlar birbirlerine kızışıyorlar. Kontrol var. Köpekler mi? Tamam oğlum, tamam, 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 gel. <laughs> Arkadaşlar köpekler bile diyordur lan bu kadar lan hem cinslerin bir araya gelmesini onlar bile şaşırmış. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok heyecan verici bir ortam. Her noktada arkadaşlar köpekler.
Bunlar arkadaşlar, şunu sadece şuradan belirtmek istiyorum. Milli ırklar ve bu anlamda destek veren tüm bu milli ırklara bakan tüm dostlara selam olsun. Hepimiz Türk halkı olarak da örfümüze, adetimize ve milli ırklarımıza, bu kanatlıdan tutun da köpeklere kadar her şeye arkadaşlar sahip çıkmamız lazım.
Oğlum sıra nerede sıra?
Her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Arkadaşlar böyle bunları tutmak kolay falan değil. Onu söyleyeyim. Zor işler. Komite çalışıyor. Komite çalışıyor. Ama şu çok sıkıntı. Her an, her an birinin bacağından kapabilir. Kayıt işlemleri devam ediyor. Arkadaşlar size büyük ihtimal bir ay boyunca köpeklerle ilgili de. Evet çocuklar merhaba, gençler, çıraklar. Bizim çocuklar hep buradalar. Yani şurada bir hata olmaması da müthiş bir başarı, onu söyleyeyim.
Yusuf abi! Yusuf abi! Anadolu çoban köpek.
Evet arkadaşlar, kayıt videosuyla kayıt videosuyla sizlerle birlikte olduk. Videoların devamı gelecek. Birincileri, kategorileri hepsini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica eder. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Ali! Gel! Hayır canım, bir tur attı. Bak, boşak mı? Oğlum burası. Sıra burada.